Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Günaydın arkadaşlar. Biz yine Mera'dayız. Mera'ya geldik. Bugün Mera'ya iki tane yeni ziyaretçi daha getirdik. Yeniden kastımız evde hasta olan bir erkek kuzum vardı. Durup durup hastalanıyor. Bir düzensizliği var. İlaçlara da pek tepki vermiyor. Veriyor ama 10 gün sonra tekrar hastalanıyor. Nedenini bilmiyorum. Bu kuzu bugün ikiziyle beraber yan yanalar artık sonunda. Bugün buraya kadar geldi. Daha önce pek yürümeyi sevmiyordu, yürüyemiyordu. Bugün Allah'ın izniyle buraya kadar geldi. Bugün de kim mi hasta? Bugün de Kıvrık'ın kızı hasta herhalde. Ya da yoruldu, durup durup yatıyor. Hanımefendi iki durup bir durup yatıyor. Pek de neşesi var gibi değil. Hasta da değil gibi. Ama gelirken yoruldu herhalde biraz. Bugün diğer misafirimiz kim? Bugün Allah'ın izniyle hepiniz şöyle bir maşallah çekin. Malum Mercan 3 senedir doğuramıyor. Bu yıl sapasağlam bir kızı oldu. İşte Mercan'ın kızı bu arkadaşlar. Annesine inat, beyaz. Bugün ilk defa Mera'ya çıkardım bunu. Hani bazı hayvanlarda şey oluyor yani 3 senedir doğum yapamadı. Bu yıl şükür sağ salim bir tanesini doğurdu. Tek doğurdu. Güzel bir kızımız var inşallah, maşallah. Bu yılda bu ayağını beslediğim ahır, daha önce bahsettim herhalde. Şu sağ arka ayağını beslediğim ahır daha önce ineklerin beslenildiği bir ahır. İneklerin boynundaki zinciri bağlanan halkaya takmış ayağını. Ben de o gün o zaman şeydeydim, karavandaydım, doktora gitmiştim. Annem geldiğinde ayağı asılı bir şekilde orada bulmuş. İşte bir müddet ayağı, tüm bacağı şişti. Basamadı falan. Şimdi yeni yeni basıyor. Hafiften birazcık yine narin davranıyor ama işte bazı hayvanın oğlaklarına durmadan bir şeyler oluyor. Nazara da gelmesin, bir maşallah çekin yani. Kızçam bir ilk defa oğlak doğurmuş, büyütüyor. Başına bir iş gelmesin. Bugün onu da getirdim. Yarın yine hastanede kontrolüm var. Brusella için kontrole gideceğim. Korona meselesi aldı başını gidiyor. Karaman'da da korona vakası çok. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Hastaneye hiç girmek istemiyorum. Mecburen de gitmem gerekiyor. 3,5 atıyorum doğrusu. <laughs> Yalana gerek yok. <laughs> Burada dağın başında keyfimiz, saatimiz yerinde. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Kimseyle temasımız yok. Rahatız ama ya işte büyük şehire gidince insanlar, işte temaslar, bilmem neler sıkıntı. O yüzden ister istemez insan geriliyor. Hey! Çekil! Bugün <coughs> dün <coughs> yağmur yağdı, salamadım doğru düzen. Çok az bir iki saat kadar evin yanında bir yere saldım. Şimdi sabahtan beri dünkünün gezemediklerini de geziyorlar. Yani cezasını çektiriyorlar bana. Aha. Yani bu koyunun önüne geç işte çobandan da kaynaklanır. Koyunu azarla diyen arkadaşlara bu koyunları teslim edip güttürmek istiyorum. Yani bir yere giderken yürümek değil yani adımlarını atarken koşarak gidiyorlar. Hele koç. Bu koçtan kuzu almaktan vaz mı geçsem bilmiyorum. Ya çok pratik, çok hızlı. Yani gittiği yere hiç yürüyerek gitmiyor ya. Hep koşarak gidiyor. Yani bakın orada gene ağaçla cebelleşiyor. Bir aktifliği var, durmadan kanı kaynıyor ya. Resmen kanı kaynıyor. Her yerde bir vazifesizliği var. En önde olacak. Gelirken annesini süstü. Neden en önde o gidiyormuş? Yani en önde koşması gerekiyor. Koşacak. Allah, akşam sonunda yemi aldım. Akşam kuzuları yemledim. Sabah yemlemeye vaktim olmadı. Akşam yine artık yine yemleyeceğiz. Yeme girdiler. Yemi yedikleri yemi bulunca sevindiler artık. Şimdi Allah. Çek. Hey. Kıpır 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 ayrı bir kıpırtı var bugün ya. Hayvanlara da bir şeyler oluyor. Kimdi biri geçen videoda yorumlarda demiş evdeki oğlakları da göster. Bu yıl oğlak yok ki. <laughs> Hepsi burada. Evde sadece Mercan'ın var. Bir de en son yeni doğan ufaklık var. Bir tane oğlak var evde. Gerisi burada artık. Oğlak yok. Keçiyi azalttım. Yani doğuran keçi sayısı az. Birçoğu tek doğurdu. Çift doğuranlardan da ikisinin oğlakları öldü. Birer tane. Çoğu tek oğlak besliyor. Kıvrık haricinde hepsi tek oğlak besliyor.
Bu kıvrığın kızını beyaz anneannesi de emziriyor. Onun dışında bunu da iki tane anne emziriyor. Bunlar şanslı olanlar. Kime gitseler onu emiyorlar. Alışmayın buraya, alışmayın. Hadi. Zeytin düşmanları. Yürü. Hadi. Hadi. Böyle bir laf var. Olacak olan oğlak bokundan belli olur diye. Şu kıvrığın oğlandan pek umutlu değilim ya. Olmayacak yani. Hani zaten ben hep söylüyorum. Bir şeyi gözünden çıkarırsam ve elinde kalırsa sıkıntı. Onu bir arkadaşa vermiştim. Götürmedi. Kaldı. Böyle hani nasip olmayan şeyler olur ya. Oğlakta bu uyuzluk var. Olmayacak yani, belli. O kuzu da öyle. Küçükken böyle saçmalamaya başladı mıydı yaşamı? Ondan sonrası geliyor. Düzelmiyor bir türlü. Bakın bu kuzu, şu kuzu bundan neredeyse 1,5 aylık küçük. Bir aylık rahat küçük. Yani ama ebatları aynı, bak büyüdü o. Ama bu gelişmiyor. Erkek kuzu bir ara gelişimi çok güzeldi. Ne oldu anlamadım. Yemden mi oldu? Başka bir problem mi oldu? Yani durmadan hastalanıyor. Şuna karar verdim. Erkekleri eve ayırıp getirmeyeceğim. Dişileri anneleriyle beraber getireceğim. Damızlık olacaklar zaten. Akşamları dişileri yemlerim. Erkekleri de akşam sabah evde sürekli yem yerler. Öyle düşünüyorum. Çünkü bunları satmayı düşünüyorum. Dolayısıyla etlenecekler. Etlenmeleri gerekiyor. Yani meraya çıkınca da zayıflarlar. Ama gelişimleri güzel gibi ya. 2-3 gündür. Hani bir haftadır getiriyorum. Yani yemi yediklerindeki gibi geliştiler diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani. Güzel de yayılıyorlar. Mesela bu soldaki boynuzlu erkek, bu dişi. Maşallah erkek gibi gelişiyor dişi. Hadi.
Yavaş yavaş sütleri artmaya başladı. Mercan'ı sağıyoruz. 3 gündür 4 gündür. Maltız keçiyi de sağmaya başladık. Şunun sütü de artmaya başladı. İnşallah. Bugünlerde de yağmur vesaire çıkacak. Yağmurda gütme şansımız azalıyor ama yağmur da yağması lazım. Yağsın ki ot iyi duruma gelsin. Çünkü otlar artık yağmur olmadığı için çabucak tohumlanmaya başladılar. Büyümeden tohuma gidiyorlar. Bu da demektir ki çabuk kuruyacak eğer yağmur yağmazsa. Bizim buralarında yağmur sorunu var. İstanbul'u kıskanmıyor değilim yani. Durmadan yağmur yağıyor İstanbul'a. Bizim buraya da bayağı bir zamandır yağmur yağmadı. Bugünlük bu kadar. Şimdilik kesiyorum videoyu. Kendinize iyi bakın. Videoları beğenin. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.